Can hırsının ve arzularının kurbanı olmuştu. Aşk gözünü kör etmiş, bu körlük bütün sevdiklerini kaybetmesine yol açacak bir yıkıma doğru sürüklemişti onu. Artık ne selamını alan vardı, ne yüzüne bakan vardı. Keşke Can yüreğindeki kötülüğe değil de içinde kalmış ufak insanlık parçasına tutunsaydı.
Kafan rahat olsun Caniko. Her şeyi toparlarız. Ben senin yanındayım.
Bakalım Can, arkadaşının yolunu seçip tekrar insan içine karışabilecek mi? Babür, onun için doğru bir arkadaş mı?
Kimdir bu amca?
Bileyim ben deminden beri zar zar bir şey anlatıyor tepemde.
Birini mi aradınız siz?
Kimsiniz abi siz?
Ama görünen o ki, bu zavallıların başına daha çok kötü şeyler gelecek.
Amca biz çok iyiyiz. Her şeyi rayına oturttuk biz siz.
Ya bir şey yok bizde ya, oturuyoruz biz böyle.
Siz birini aradınız galiba.
Sen bunu bir götür bir yere istiyorsan.
Güzel amcam. Gel ben sizi götüreyim. Siz birini aradınız galiba. Bize hiç çünkü biz Caniko'yuz. Biz her şeyi hallettik. Hallettik biz iyiyiz. Doğru yoldayız. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Mutlu ol yeter.